Şimdi buraya kadar arkadaşlar biz aslında bayağı kapsamlı bir harita çizmiş olduk, değil mi? Yani admin'in bilmesi gerekenlerden aldık, developer'ın bilmesi gerekenlere geldik. Şimdi buna arkadaşlar böyle pastanın üzerindeki meyveler gibi ilave bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani ben üniversite okurken değil mi, öğrendiğimiz, bilmemiz gereken şeyler var. Onlara değineceğim. Ve bununla birlikte de şimdi bunları bildiğinizde arkadaşlar, hani işin içerisine deployment falan giriyor ama mesela bootcamp'lerde de dahil. Şimdi bunları eğitimi var ama bildiğinizi mesela bir I D E'de, tamam mı? Bir V S Code gibi bir yerde işte kod olarak yazmanız, bir org'a deploy etmeniz. Ondan sonra mesela onu kullanırken mesela version control system, değil mi? Git nedir? Git GitHub. Böyle bunları bilmeniz gerekiyor. Bunlar mesela çalışma ortamında olmazsa olmazlar yani. Mesela Git'in commitleri, bir commit atma, pushlama, tamam mı? Hani remote bir repository'ye bir şey gönderme, oradan çekme. Yani beraberce birçok developer'ın bir yerde geliştirme yapması nasıl mümkün olacak? Bunların hepsi birbirimizin kodunu hani zarar vermemiz için, overwrite etmememiz için, et, etmemiz, etmememiz için pardon, ne gerekli? Bunların bilgisine sahip olmanız lazım. Diğer türlü ben tecrübeliyim bile diyemezsiniz arkadaşlar. Bunları bilseniz bile. Ondan dolayı size bazı tutorial'lar çektim. Şimdi o part'a geçiyoruz yani. Pastanın bölümlerine, üzerindeki artık meyvelerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar birincisi bu e, admin tarafında bunda, bu, bu kanalın NetNinja'nın, değil mi? H T M L, JavaScript, C S S bölümünü söylemiştim. Aynısının Git GitHub tutorial bölümü var. Neden Git kullanmalıyız? Git nedir? Ondan sonra Git'i install etmek, Git nasıl çalışır? Bunların hani e, mantığını, mantalitesini burada anlatıyor. Böylelikle Git nedir? GitHub nedir? Nasıl mesela lokalinizden, bilgisayarınızdan yaptığınız değişiklikleri, mesela branch kavramı nedir? Remote ortama nasıl pushlarsınız, nasıl çekersiniz, nasıl yeni bir branch oluşturursunuz, tamam mı? Ondan sonra e, yeni oluşturduğunuz branch'i nasıl ana branch'e mesela merge edersiniz? Bununla alakalı bir pull request oluşturma, o tarz kavramları bilmeden iş ortamında arkadaşlar tutamazsınız. Ondan dolayı bunun da eğitimini bu şekilde almış oluyoruz. Bundan sonra e, size mesela biraz daha böyle hani deployment, bildiğim mesela V S Code kullanımı, bildiğimiz şeyleri nasıl V S Code'da kullanacağız, nasıl kuracağız. Ondan sonra org'la V S Code'umuzu biraz önce öğreneceğimiz organizasyon, o Salesforce arayüzüyle mesela kodlama yapacağımız I D E'yi nasıl birbirine bağlarız?
Ondan sonra işin içeriğiyle alakalı birazcık mesela package X M L nelerdir? Sonra bir metadata kavramı nedir? Bir metadatayı nasıl deploy ederiz? Nasıl retrieve ederiz? Bakın. Ondan sonra bilinmesi V S Code'a bağlanmamız gereken extensionlar nelerdir? Bunların yer aldığı bir playlist var. Bunu sizin için koydum buraya. Şimdi bunlar Salesforce'la alakalı şeyler ama iyi bir yazılımcı olmanız için arkadaşlar algoritma bilmemiz şart. Bunu önceki videolarda da yine buna benzer şeyler bahsetmiştim. İyi bir yazılımcı olabilmek için algoritmik düşünceye sahip olmak ya da algoritma bilgisine sahip olmak kesinlikle şart. Algoritma sadece matematikte yer almıyor. Hayatla alakalı her şeyin algoritması yazılabilir arkadaşlar. Çünkü bir prosesin, bir işlemin aşamalara bölünmesini biz algoritma diyoruz, değil mi? Yazdığımız kod da sonuçta bir işlem olduğu için onu hangi aşamalarda ben yazabilirim? O aşamayı bilgisayara nasıl yaptırabilirim? Yani çünkü bilgisayar hadi bunu yap deyince anlamıyor, değil mi? Benim, bilgisayarın yaptığı her şey belli aşamalardan oluşuyor. Belli step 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 steplerden oluşuyor. O step'i yani doğru bir step silsilede ona öğretmezseniz o onu yapamaz. Yani o kadar akıllı değil, değil mi? Ondan dolayı biz buna algoritma diyoruz. Bununla ilgili de size yine bir playlist buldum. Algoritma ve pro-, program, programlama diye. Burada algoritmaya temel giriş yapabilirsiniz. Nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. Bunu takip edebilirsiniz. Bundan farklı e, Marmara Üniversitesi birinci sınıf ikinci dönem bir tane kardeşimizin çok eğlenceli böyle hem öğrendikleri öğretmek için çok gerçekten eğlenceli ele aldığı bir şey var. Burada playlist var, eğitim var. Yani çok aşırı profesyonel değil. Profesyonel olmasını beklemeyin. Yerine göre farklı konuşmalar falan var ama genel ele alış tarzı bence güzel. Eğlenceli, konuşması da güzel. Eğlenceli bir şekilde burada hatta takip edenler var arkadaşı. Algoritmayı pekiştirebilirsiniz. Evet, bundan sonra arkadaşlar eğer Java bitirmişseniz, tamam mı? Burada temel algoritma soruları ve verilen cevaplar Java dilinde yazılmış. Tamam mı? Algoritmayı öğrendik. Hani algoritma sorularını artık kodlamayla birlikte nasıl birleştiririz? Beraber nasıl yazarız? Bunun cevapları burada var.